Merhaba Zeynep. Sen resim yapıyorsun.
E,
Bize eee, resmini gösterebilir misin?
Mama. Oy, oy, hayır, hayır.
Bakalım. Oo, çok güzel bir resim çizmiş. Kalemleri düştü Zeynep'in. Evet. Şimdi bize bir tane de şey melek resmi yapmışsın. Onu göster. Nerede? Öbür bu arkanda bir tane duruyor arkanda. Zeynep. Zeynep. Ha, o resmi bize göster.
Ha?
Göster. Aferin. Onu kim yaptı?
Anne, baba.
Yok, Zeynep yaptı.
Aa, baba, bak.
Baba mı yaptı? Zeynep yaptı.
Evet.
Sen yaptın. Sen boyadın ya demin. Sen çok güzel boyadın. Sen şimdi onun hangi renge boyayacaksın? Bize renkleri söyle. Renklerini söyle. Hangi renklere boyayacaksın? Hadi. Hadi boya. Boya bakalım.
Gidiyor, gidiyor. Baba, o, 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 gidiyor, gidiyor.
Aferin. Güzel bir renk bulmuş. Tır- tırnakları mı boyuyor?
Evet. Evet.
Evet. Çok güzel yaptı.
Mama bitti.
Bitti. Bize bay bay yap o zaman. Res- resim bitti.
Baba. Mama.